Merhaba arkadaşlar, bugün viral olan mı bilmiyorum ama bu jelibon paketini açacağız. Açmadan önce tanıtımına geçelim. Burada böyle paketi var. Şöyle böyle jelibonları falan var. Şöyle yani, oy azıcık ağır. Burada böyle bir şeyler diyor işte, değişik değişik. Nasıl yapımını falan diyor. Neyse. Videoyu uzatmadan hemen açalım. Evet, açma çabaları. Hemen açıp geliyorum. Evet, açtım. Şimdi içinden jelibonlarını çıkaralım. Evet, çıkarıyorum. O birazcık <laughs> birazcık diyorum. Neyse, diğerlerini de çıkarayım. Diğerlerini de çıkardım. Oy. Şu paketimiz burada kalsın. İçine bakıyorum, başka bir şey yok. İçindeki şeyler böyle. Bunun içinde galiba bir şeyler var. Aa, sticker. O. Açamıyorum. Böyle paketi var, küreği var ve sticker'ı var. Neyse, o zaman bir paket yapalım. Bunu açalım. Evet, açtık. Şimdi paketimizi alalım. Böyle yapalım. İçine bir şeyler koymak için küreğimizi de alalım. Ops. Alamıyorum. Bunları şimdi, bu jelibonları şimdi bunun içine ops, koyalım böyle. Başka bir tane daha alalım. Evet, şimdi bunu paketimize dolduralım tekrardan. Paketimizde az bir şey oldu. Bunun tamamını doldurup geliyorum. Evet, içini doldurdum ve böyle gözüküyor. Şimdi buradan sticker alalım. Böyle bir şekilde. Şimdi bunu böyle, böyle kapatalım. Evet, tamam. Yemek için hazır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize bay bay.